Dua yaparken ellerimizi kaldırıyoruz. Böyle ellerimizi kaldırmak diye bir geleneğimiz var. Elleri kaldırıyoruz da bütün mesele elleri nasıl kaldıracağımız ve onlara nasıl bir şekil vereceğimizden ibaret sayıldı. Biri böyle yapıyor. Biri böyle yapıyor. Biri böyle yapıyor. Biri böyle yapıyor. Ne olsa yapıyor. Sen ellerini nasıl kaldıracağınla uğraş. Elin kafiri o elleri kesmenin planlarını yapıyor. Sen böyle dur. Ne yapacak? Kaç santim? Öyle değil mi? Namazda, kıyamda dururken ayaklar nasıl duracak? Milimetrik cetvel alacaksın eline. Topuklar dört santim. Parmaklara doğru biraz açılacak böyle. Bir kısmı öyle diyor. Biri diyor ki yapıştıracaksın. Kiloluysa nasıl duracak ayakta? O zaten iki tane dayanak olarak ayakları açmak zorunda. Mısır'da kaldım ben bin dokuz yüz doksan iki yılında. Mısır'da işte namaza gidiyoruz. Namaza duruyoruz. Ya kardeşim adam ayağını açıyor şimdi. Ayağını açıyor. Ayaklar da zaten ayağa benzemiyor. Yani nerede kir, pas, çamur varsa orada. Allah bin bereket versin. Geliyor ayağını böyle açıyor açıyor senin ayağına değdiriyor. Her namazda ayaklarımla uğraşıyorum. Ben ayağımı çekiyorum bu yana, adam getiriyor. Biz ne kadar bu yana gelsek adam ayağını o kadar açıyor. Niye? Oradan bir şey gelecekmiş. Ayak, ayaktan bir cereyan olacak. Böyle hep beraber uçacağız. Onunla uğraşıyor. Öyle değil mi? Yani tehiyyata oturduğun zaman ayağın nasıl duracak? Ne kadar önemli şimdi bu. Baş parmağını mümkünse yere çakacaksın. Yok canım. Nasıl çakacağız bunu yere? Ne diyorsun sen arkadaş? Ettehiyyatı otururken şimdi parmakların nasıl olacak? Biraz böyle olsa olmaz. Niye? Parmakların da kıbleye dönsün. Mümkün mü bu? Nelerle uğraşıyoruz Allah aşkına ya? Yüreğini Allah'a çevir. Amuda kalkma yeter. Yüreğin Allah'a dönsün. Organların Allah'a döndüğü dönüyorsa bunun anlamlı olması yüreğinin kıblesini doğru belirlemesiyle mümkün. Yüreğin nereye döndü belli değil. Onun için Allahu Teala buyuruyor ki Leysel birre en tuvellu vucuhekum kibelel meşriki vel mağribi. Yüzlerinizi doğu ve batı taraflarına çevirmeniz iyilik değil. Kahramanlık bu değil. Yüzünü çevirdiğin yön, yüreğini de çevirdiğin yön ise bunun bir anlamı vardır. Kalbinin kıblesi Allah olmayan adamın yüzünün kıblesi Kabe olmaz. Bunu unutmayın. Kalbinin kıblesi Allah olmayan adamın yüzünün kıblesi Kabe olmaz. Sağa sola çevirmek bir şey değiştirmez.
Elleri kaldırıyoruz. Niye kaldırıyoruz? Bunun maksadı şu. Birinci maksadı Rabbimize mekan olarak yükseklik değil, makam olarak yücelik atfetmemizdir. Yani Cenab-ı Hak bizden yücedir, bizden üstündür, kadir mutlaktır. O bizim üzerimizde sayarız. Onun için ellerimizi kaldırırız. Ama bunun bir manası daha var. Bunun bir, bir çok önemli bir esprisi daha var. Bakın, elimizi kaldırırız. Yüzümüzü de ellerimize çeviririz. Maksadımız şudur. Yüzümüz kızarmadan bakabileceğimiz eller olsun. Yüzün kızarmadan bakacaksın. Yüzün kızarmayacaksa fedakarlık yapmış olmak gibi bir hassasiyetin olmalıdır. Yüzün kızarmadan bakacağın eller olsun. Fedakar eller olsun. Emeğini ortaya koymuş elin olsun. Sonra ellerini çevireceğin yüzün olsun. Elini çevirdiğin yüzün olsun. Fedakarlığı eline minnet sayan bir kafa ile şekillenmiş bir siman olsun. Ve sonra ellerinle ve yüzlerinle Allah'a çevireceğin yüreğin olsun. Biz onun için elleri kaldırırız. Bakacağın fedakar ellerin, çevireceğin utanmadan, kızarmadan çevireceğin yüzün olsun. Böylece kalbini Allah'a ram etmek gibi bir duyarlılığın olsun. Onun için elleri kaldırırız. Onun için duada böyle bir üslup takınırız. Yoksa bir şekilden ibaret yaptığımız herhangi bir sıradan hareketten söz etmiyoruz. Önemli, hassas bir duyarlılık göstergesidir. Elleri dua yaparken yukarı kaldırmak. Başka, başka işin felsefeleriyle uğraşmanın bir alemi yok. Ellerin, hareketlerin efendim şekliyle, şunuyla, bunuyla ömür tüketmenin bir manası yok. Fedakarlık yapmış ellerini böyle de yapsan, öyle de yapsan fark etmez. O fedakar eller mahşerde şahidin olacak. Diyor ya Kıyamet suresinde Bela kadirine ala en nüsevviye benanehu. Biz onların parmak uçlarını bile yeniden düzenlemeye kadiriz. Ne demek? Parmak uçlarınız hayatınızın şahidi olacaktır demek. Elin, emeğin olsun. Ruzi mahşerde karşına çıkacak bir faaliyetin bu hayatta gerçekleştirilmiş olsun. Maksat budur. Evet.